Ama Beren Saat, öne çıkanları söylüyorum.
Hı hı.
Aynı soruyu sana da soracağım. Ee, Beren Saat, Tuba Büyüküstün, işte Zeynep Farah Abdullah.
Hı hı.
Sanki bunlar biraz daha ön planda mı ya da popülerlikleri mi artmış? Siz bu konuda ne söylüyorsunuz? Yani sizleri de biliyoruz ama onlar daha bir önde sizden sanki biz bizler için, seyirci için söylüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sanki sizden daha popüler, daha ön plandaymış gibi geliyor bize. Siz bunu nasıl görüyorsunuz kendi dünyanızda?
Ee, yani sonuçta seçtikleri e, projelerle alakalı olabilir, değil mi? Yani projeler daha hani daha fazla insana e, hitap etmiştir, daha çok izlenmiştir. Ee, yani bilmiyorum ne, ne kadar ne söyleyebilirim bununla ilgili de.
Yani orada herhangi bir hırsın yok, herhangi bir e, ben de olayım, ben de geçeyim, ben de oynayayım.
Aa, yok.
Öyle mi?
Yani e, ya tabii ki ben de güzel projelerde, yani kim istemez ki güzel projelerde olmak, insanların hani seyretmesi, seni beğenmesini tabii ki istersin. Yani o kadar, çünkü hani sadece parayla alakalı bir şey değil, o kadar emek veriyorsun yani hayat, yani artık gerçekten hani sağlığımızdan veriyoruz. E, günlerce bir bölümü yetiştirmek için.
Tabii.
E, tabii ki insanların beğenmesini
Aslı'ya daha önce sorduğum Beren Saat, Tuba Büyüküstün konusunda senin görüşün ne? Hı. Sizlerden hep daha mı popülerler?
Hı hı.
Bir adım önder mi? Gerçi sen geri planda kalmayı çok seviyorsun.
Hı, evet.
Nedense onu da bilmiyorum ama herhalde öyle bir huyun var. Çok başarılı oyuncusun, çok güzel bir kadınsın.
Ya yapın. Teşekkür ederim.
Ama hiç senin ne böyle bir popüler haberini görüyoruz, ne sansasyonel bir şeyler görüyoruz. Kendi yağına kavrulan bir oyuncu gibisin. Bunu sen isteyerek kendin yapıyorsun herhalde. Oyunculuğun bir tarafı da popüler olmak demek değil mi?
Ee, şimdi düşünüyorum. Gene yani en büyük sektörü düşünüyorum yani bu böyle hani oryantalizmi yapıp Türkiye'yi değil hani orayı baz alıyorum gibi olmasın. Sadece hani orası çok büyük bir sektör olduğu için Hollywood düşünüyorum. Yani orada da aslında yani Hollywood'a baktığınız zaman evet yani toplam oyuncu sayısının çok küçük miktarını biliyoruz, tanıyoruz. Yani ben sadece işimi en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum, gelişime inanıyorum. Ee, yani diğer oyuncularla ilgili de evet izleyici tarafından çok kabul görmüş, çok sevilmiş e, işler içinde oldular. Biraz şans, biraz da gene izleyici e, belki daha e, çok empati kurdu. Bilmiyorum ki o karakterlerle. Yani bir başarı varsa ortada bunun da bir sebebi vardır herhalde. E, ama televizyon işi içinde şans olduğunu düşünüyorum. Çok çok